Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir Şeliyi 1000 kupa yapmaya çalışacağız ama 1000 kupa yapmayacağız. Yapabildiğimiz kadar yani yapmaya çalışacağız. Kostümlü. Kostümlü daha güçlü oluyor galiba. Öyle biliyorum. Kaybettik. Ya kaybetmedik mi? Ya uf, çok kötü harita bu. Baksana ya. Oha lan. Ben burada saklanarak oyunu bitirebilir miyim? Almadı gitti. Adam kırdı, almadan gitti. Saklanarak oynayacağım biraz. Birileri görmüş olabilirdi bizi. Hadi neyse. Buralarda birileri vardır ki ya. Ben niye geldim buraya kardeşim ya? Bibi geliyor. Bibi, Bibi git. Allah için git. Beni bir sal. Kardeşim beni bir sal. Oğlum çık git. Adamın asabını bozmaya vallahi bak. Burada biri olduğundan eminim. Canımın dolmasını bekliyorum girmek için. Yokmuş lan. 1000 kupa yapamayacağım kesin de Şeli'yi. Hadi neyse. Hesaplaşma. Danan dın danın. 10 kupa verdi, güzelmiş lan. Sevdim bu haritayı. Hadi gözüme girmeyi becerdim. 5 maç daha kazanak bari. Pa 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 patak şak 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 şak. Arkadaşlar benim bir özelliğim var. Çok saçma. Videodayken karakter açmıyorum. Videoda değilken karakter açıyorum. Benim işte max özelliklerim. Jojo. Jibli jak jak. Kalan 10 savaşçı. Aha bak biri gitti. Oha, Piper'ı öldürdü. Oha, Jibli jak jak. I show speed, I show speed. Spike'a şimdi sataşacağız Shelly ile.
Sataşmayalım. Hadi gel, hadi gelin. Allah gelmeyin. Vallahi bittik. Yandık, bittik, kül olduk. Kül de olmadık lan. Bak sen git bak Spike sen ben senden korktum. Ya da korkmadım, ben geliyorum bekle. Anam anam. Anam kaç vuruyorsun sen? Yallah bismillah. Birader siz kaç vuruyorsunuz yani? Saklanacak yer bulamadım. Bir beni sal kardeşim. Kardeşim ne oluyor şimdi ben? Ha tamam kazanmışız lan. Kupa eksildi sandım. Bittik Junge. Junge 444 nasıl isim lan? Bittik biz kardeşim. Ben şu an çoğunlukla saklanacağım bu maçta çok kaze var ya. Ölürüz. Sıkıntı çünkü kaze. Kardeşim bir dur ya. Gelmeyin Allah için. Bak Spike var. Senin Spike'ına da. Hay buraya gelen. Hele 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 kuçu kuçu kuçu. Sana yardım ettim, bana daha bulaşmayın kardeşim. Kazanır mı? Vallahi kazanır. O Frank'e de yaklaşmak istemiyorum. Şurada var mıdır biri? Allahu Ekber. Kardeşim ne diyorsun? Çok güçlü vurdun. Kimse yapamaz yani. Hoppala oğlum bir durun lan. Woo. Adamın asabını bozmayın. Güzel, çok güzel yani. Kimse yapamaz. Kardeşim tekrar oyna, tekrar oyna dedim. Bak şu Cadılar Bayramı, o Cadılar Bayramı kutusunu açmalıyık. Bu ortaya koşamam ben. Şu şey, aha kaç tane şey var lan? Bu üçüne de dalabilir miyim ki ben? Neyse onlar orada kalsın ben. Bak burada birisi var işte, bak sinir oluyorum. Bak Edgar var. Jibili Jak Jak. Kardeşim beni bir sal. Beni bir sal. O burası bana mı kaldı birader? Yok kalamamış.
Evet. Cibli cibli jak jak. Hoppala. Çık git. Oha lan ultim de hiçbir işe yaramadı. Canım dostum geliyor kardeşim. Kimse yokmuş ki burada. Büm, büm. Oha, adam adına BMW koymuş. Bum bum bum. Raka celebrada. Hakele nevka olana raka celebrada. Benim tersim pistir kardeş. Hayır. Hayır lan, bu Şeli ölmemiş hala. Oh, aha öldü. Kardeş tekrar oyna. Arkadaşlar tekrar oyna diyoruz. Tekrar oyna. 1000 kupa yapabilir miyiz acaba şeyle? Çok umudum yok. Sürpriz onu göreceğiz. Şimdi kaç kupa yaptığımızı görmedik. Kardeşim Allah için bir gelmeyin. Beni bir sal. Bak beni bir sal ya. Ha tamam salmışlar. Allah razı olsun. Kenji gel hadi gel. Artistlik yapacağını gelsenize. Gelin. Ay 8 bit. Böyle gazlar kırmızı olmuştu. O güncelleme çok kötüydü. Ekran full kırmızı falandı. Burada biri var ya. Ana yokmuş. Oğlum vursana la vursana. Ha tamam. His yapılaşma. Shade var galiba. Galiba Shade var evet. Hoppala Muhammed Salah bir dur. <clears throat> Oha 6000 vuruyor. Kaybettik mi lan? Kardeş. Bakak mı? Kaç kupa oldu? Çık git ya. Oğlum. Oha lan. Güçlendirelim hadi. Herkes kendini kaptırsın. Anlar arkadan alır. Hiper şarjı niye alamıyorum?
Al bunu. Aldık bir şey işte, çık git. Burada ne alalım can? Tam boş ver, bir şeyler aldık işte arkadaşlar. Anlayan anladı. İki maçımız kaldı. Bak şimdi kutu açma çalışma videosu mu oldu? Kupa kasma mı? 196. 196 kupa. Bakalım kaç olacak. İnzic. Oğlum Brawl Stars sunucular okumaz mı bilmiyorum. Nasıl isim koyuyorsunuz? Bu ne? Salutuk. Saltuk. Saltuk ne oğlum? Yok jibili jak jak yani. Oha lan. Buldu bir de beni. Saçma sapan işte. Vuracaksın şöyle bitecek. Allah. O beni bitirmesin de. Gori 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 gori. Çok güzel. Kapkara bulutlarım. Oğlum kupayı alsana. Oyun kupa vermiyor ki. Kardeş oyun kupa vermiyor kupa. Kapkara bulutlarım. Bak şimdi şöyle geleceğiz. Hoppa. Bak bana bulaşmayın işte. Gel. Ana 3 yükü varmış. Ne ara topladım. Vursana oğlum, vursana. Ne diyorsun oğlum? Ana. Hesaplaşma. Kardeş. Kardeşim bir dur sen. Burada bulur beni, öleceğim.
Kaybettim. Ne 8 kupa. Tam kupa veriyormuş onun içim rahatladı. 5 saattir çalışıyoruz. 12 dakika olmuş. Videoyu kese kese 5 dakika, ay 5 dakika diyorum. 1 saat falan olmuştur. X bak X Süper Brawler nice falan saçma sapan işte okuma yazmanız yok mu oğlum? Bir yerden kopya çekerek bir şeyler yazmayın. Al ben adımı yazdım mesela. Bibi. Bibi. Oğlum Bibi niye benden korkuyor lan? Oğlum Bibi benden korkuyor. Çok güzel. Bak korkuyor bir de tipe bak. Gel. Ya kaçarsın böyle işte. X birini öldürdü. Pak pak pak. Of elim bir çıtlattım lak diye. Abi jibili jak jak. E. Arkadaşlar ödülümü vermedi. Kazıkladı adam bizi la. Kazıkladı bildi. Pro 1. Albania. Cınakale. Cınakale nasıl isim lan? Yok gulu gulu. Tamam. Aldık. Oha bu özellik çok güzel lan. Spike. Spike'ı hiç sevmiyorum. Ama almak da istiyorum. Kaç vuruyorsun lan sen? Ben senden kaçabilirim. O yüzden rahatız. 6000 vuruyorsa bittik. Bibiklik kardeşim.
Öleceğim Crow'a. Pa, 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 pa. Öldüm. Pro 1. Aldı ya, beni kazıkladın zannettim. Oy 10 çıktı. Çok güzel ya. Çok önemliydi de. Oh. Zombi mi? Yes. Tamam, şimdi seç. Tam acayip iyiydi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. 100 kupa kasabildik. Bu kadardı. Bu serinin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.